YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün elmalı kurabiye yapıyorum. Yıllardır hep aynı tarifle kurabiyeleri hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı şekiller yaptım. Aklınıza hangi şekil gelirse bir iki tane de doğaçlama yaptım. Tarif vardı. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. 4 tane elma kullanılıyor normalde bu tarifte. Benim elmalarım biraz küçüktü. 4 elma, her elma içinde 1 yemek kaşığı toz şeker. Şeker eridikten sonra bir tatlı kaşığı da tarçın ekledim. 1-2 dakika ocakta pişirdikten sonra soğumaya bırakıp artık hamurumuzu yoğuruyoruz. Ama öncesinde elmalarım küçük olduğu için iç malzemem yetmez diye ben bir kısmının içine kuru yemiş ekledim. Normalde fındık, ceviz eklenebiliyor. Elimde badem vardı, tuzsuz iç badem. Elmalı iç harcın içine yarısına daha doğrusu badem ekledim. Tamamen sade, fındıklı veya cevizli olarak iç harcınızı hazırlayabilirsiniz. Hamuru için 200 gram yumuşamış tereyağı, yarım çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 bütün yumurta, 1 dolu yemek kaşığı da yoğurt. Kurabiyenin daha kıyır kıyır olması için 1 yemek kaşığı da sirke ekledim. Üzüm veya elma sirkesi kullanabilirsiniz. Sirkenin tadı, aroması kesinlikle kurabiyeye geçmiyor. Sadece kıvamı için hamura çok az miktarda ekledik. Daha sonra telle güzelce karıştıralım ve ununu ekleyelim. Bu tarifte kabartma tozu kullanılmıyor. Sadece bir paket vanilin ekleyelim. Un olarak da 4-4,5 bardak kadar un oluyor. 4 bardaktan sonra kontrollü ekleyelim. Yumuşak, klasik bir kurabiye hamuru sertliğinde olacak. Ben kurabiyelerin hepsini farklı şekillerde yaptım. Ve kurabiye hamurunu en güzel açma yöntemi iki yağlı kağıt arasında hamuru açmak. Bu şekilde çok pürüzsüz oluyor. Ben de birçok şekli böyle verdim. Veya buzdolabı poşetiyle de veya streç filmle de açabilirsiniz. İlk şeklimizi vermek için göz kararı hamurdan bir parça kopardım. Bir dikdörtgen görüntüsü elde ettim. Elmalı iç harçtan sadece bir tarafına koyup diğer tarafı böyle uzun uzun keseceğiz.
Bu çok güzel bir şekil oluyor. İsterseniz beğendiğiniz şekil hangisi ise bütün kurabiyeleri o şekilden de yapabilirsiniz. Ben fikir olması açısından farklı şekillerde yaptım. Daha sonra hamurları keselim. Hamur çok yumuşak olduğu için ben rulo yaptıktan sonra bir 10 dakika dolaba koydum. Tabii içinde tereyağı olduğu için hemen sertleşti. Daha rahat bir şekilde kesildi. Şimdi ikinci şeklimize geçiyorum. Tekrardan hamurdan göz kararı bir parça koparıp açtım. Tırtıklı bir ruletle küçük kareler yapacağım. Elinizde böyle tırtıklı bir rulet yoksa normal bıçakla da aynı şekli verebilirsiniz. Bir tarafı biraz daha geniş olduğu için o kısmı kullanmıyorum. Kare bir görüntü elde edelim. Bir tarafa elmalı iç harçtan koydum. Ve tekrardan hamurun orta kısımlarını kestim. Bu da yine çok güzel bir şekil oldu. Benim yaptığım şekiller genelde hep minik minik ama sevdiğiniz şekli normal büyük ebatlarda da hazırlayabilirsiniz. Bence bu şekilde de gayet güzel oldu. Hamuru tekrardan açtım. Elimde kurabiye kesici vardı. Eğer yoksa bir bardak veya başka bir ürün varsa elinizde onunla hamurları kesip tam uçlarını ortada birleştirelim. Bu klasik çok yapılan bir şekil. Ondan da yine bir sıra yaptım. Tekrardan hamuru açtım. Bu sefer kurabiye kesicinin normal tarafıyla yuvarlak hamurlar elde ettim ve tam ortalarını tırtıklı ruletle kestim. Bunu doğaçlama yaptım ama en çok beğendiklerimden biri bu oldu. Poğaça şeklinde. Ortası yarık. Hamurda kabartma tozu olmadığı için piştikten sonra kurabiyelerin şekilleri değişmiyor. Piştikten sonraki görüntüleri de gerçekten çok güzel oluyor. Hamuru tekrar açtım. Bir kapak büyük bir kaseyle büyük bir yuvarlak elde edelim. Bu da benim yine çok sevdiğim elmalı kurabiyeye çok yakışan şekillerden biri.
Önce dörde böldük. Daha sonra kenarlarını da içine katladık. Sigara böreği yapar gibi sardık. Tabii bizim hamurlar küçük. Bunu daha büyük de yapabilirsiniz büyük bir kapakla. Ama minik minik de bence çok güzel oldu. Kestiğim kareleri üstten birleştirdim. Böyle dikdörtgen elmalı kurabiyeler hazırladım. Bu da yine oldukça kolay bir şekil. Açtığım hamuru büyük bir kapakla kestikten sonra dörde böldüm ve her üçgeni bu şekilde içe doğru bir bıçakla veya ruletle, hatta rulet burada zor oluyor çünkü arkasını görmediğiniz için yamuk kesebiliyorsunuz. Elmalı kurabiyeye en çok yakışan şekillerden biri. Arkada gözüken tepsideki kurabiyeler daha küçüktü. Bunları biraz daha büyük büyük yaptım. İçine bol miktarda elmalı harçtan koyup bu şekilde katlıyoruz. Ebatları farklı olduğu için kurabiyeleri farklı şekillerde yaparken eğer biri büyük biri küçük olursa pişme süresini etkiler. Küçükler erken yanabilir veya büyükler çiğ kalabilir. O yüzden farklı şekillerde de yaparken mutlaka boylarının, ebatlarının aynı olmasına özen gösterelim. Benim büyük yaptıklarım ikinci tepsi. Daha sonra kalan hamurda yine yuvarlak kesip yine çok klasik benim en çok yaptığım şekillerden biri. En son onu yaptım ve o poğaça gibi katladığım hamurları da hamurun ortalarını ruletle kestim. Kurabiyelerimizi 170 derecede fanlı ayarda pişireceğiz. Renkleri değişmeye başladığı zaman kurabiyelerimizi fırından alabiliriz. Bu arada tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Normalden bir tık daha fazla kızardı. Normalde bu kadar da tutmuyordum. Ama tadını etkilemedi. Hafiften kızarmaya başladılar yandan. Kurabiyeleri nasıl koyduysak fırından o şekilde aldık. Görüntüleri hiç bozulmadı. Kurabiyeler soğuduktan sonra da üzerini tamamen pudra şekeriyle kaplayalım. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. En çok hangisini beğendiniz? Yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.